Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
20 Haziran Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Bir Alman siyasetçinin milli takım mesajı ülkede ırkçılık krizine neden oldu. Ne dedi? Tepkiler nasıldı bakacağız. Avrupa'da mülteci ayrımcılığı var. Ukraynalılara imtiyaz tanınıyor. Bunu bir araştırmanın sonucu söylüyor. Almanya, Taliban ve Esad'la sınır dışı etme anlaşması mı yapıyor? İçişleri Bakanları toplandı. En önemli gündem maddesi suçlu mülteciler. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Alman bir siyasetçinin Alman milli takımında oynayan göçmen kökenlilerle ilgili sosyal medya paylaşımı ülkeyi ayağa kaldırdı. Federal Meclis Başkan Yardımcısı Katrin Göring-Eckardt sosyal medya hesabından Alman milli futbol takımı oyuncularının ten rengiyle ilgili bir paylaşım yaptı ve o paylaşım ortalığı karıştırdı. Yaptığı paylaşımın çıkış noktası daha önce Almanya milli takımında daha fazla beyaz oyuncu görmek ister misiniz sorusuyla yapılan bir anketti. Alman takımının Macaristan'a karşı kazandığı 2-0 Avrupa Şampiyonası zaferinin ardından Yeşillerden bir isim olan Eckardt, bu takım gerçekten harika, bir an için sadece beyaz Alman oyuncuların olduğunu hayal edin dedi. Bu paylaşımı binlerce tepki aldı. Sosyal medyada adeta bir öfke patlamasına sebep oldu. Çok sayıda siyasetçi, gazeteci, dernek temsilcisi de tepki gösterdi. FDP lider yardımcısı Kubicki, Almanya'da insanların ten renklerine göre yargılanmasını gerçekten endişe verici buluyorum. Meslektaşım bu metni bir an önce silmeli diye yazdı. Aşırıcılık araştırmacısı Ahmad Mansur, Alman milli takımındaki oyuncuların ten rengini tartışan herkes arkasındaki motivasyon ne olursa olsun ırkçılık yapıyor demektir dedi. Bu arada Almanya'nın bahse konu olan maçında iki golü de göçmen kökenli oyuncular attı. Biri de İlkay Gündoğan'dı. 4 saat sonra ise bu tweet'i sildi ve daha sonra bir paylaşım daha yaptı. Bunu ifade etme şeklim için özür dilerim. Beni heyecanlandıran şey Almanların %21'inin milli takımda daha fazla beyaz olmasının daha iyi olacağını düşünmesiydi. Bu takımla gurur duyuyorum ve umarım %21'i de ikna edebiliriz dedi. Ama istifa çağrıları dinmiyor. Tüm bu tartışmalarla ilgili sizin yorumunuz nedir? Yorumlarda bekliyoruz. Evet.
Şimdi bir yandan bu yönde tartışmalar süre dursun. Yurt dışından göç olmazsa 2045 yılında Almanya nüfusu çok daha düşük olacak. Çünkü ölüm sayısı doğum sayısından çok daha fazla. Ancak göç devam ederse nüfus artacak. Verileri Federal İmar, Şehircilik ve Mekansal Araştırma Enstitüsü paylaştı. Almanya'da nüfusun önümüzdeki 20 yıl içinde göç nedeniyle bir miktar artarak 85,5 milyona ulaşacağı ve yaş ortalamasının da yükseleceği tahmin ediliyor. Nüfus artışına rağmen 2045 yılına varıldığında çalışma yaşındaki insan sayısı azalacak. 67 yaş ve üstü emeklilik yaşındaki insan sayısının 2,2 milyon veya %13,6 oranında artması bekleniyor. Almanya'da nüfus artışında göçmenlerin etkisine işaret eden araştırma ekibi çeşitli nedenlerle dünyanın birçok yerinden Almanya'ya birçok insanın göç etmeye devam edeceğini belirterek yurt dışından göç olmazsa 2045 yılında Almanya nüfusu çok daha düşük olur değerlendirmesini yaptı. Avrupa Konseyi'nin hazırladığı bir rapora göre Avrupa'da Ukraynalı mülteciler diğer mültecilere kıyasla daha iyi muamele görüyor. Ukraynalıların dünyanın diğer bölgelerindeki çatışmalardan kaçanlardan daha iyi koşullarda karşılandığı belirtildi. Bu bilgi Avrupa Konseyi'nin Irkçılıkla Mücadele Komisyonu tarafından hazırlanan yıllık raporda yer aldı. Komisyon Avrupa Birliği üyesi ülkeleri herkes için eşit desteği sağlama konusunda uyardı. Komisyon Başkanı beyaz oldukları için mi Ukraynalılara daha iyi dayanışma gösterildiği konusuna insanların kendilerine benzeyenlerle dayanışma göstermesinin daha kolay olduğunu belirtti. Komisyon etnik kökeni, rengi veya dini fark etmeksizin yerinden olan herkese eşit koruma ve destek sağlanması gerektiğini vurguladı. Raporda Ukraynalılara yönelik bazı nefret söylemi vakaları olsa da genel kamuoyu desteğinin devam ettiği belirtildi. Avrupa genelinde yaklaşık 6 milyon Ukraynalı mülteci bulunuyor. Filistin'de artan şiddet olaylarının ardından da Müslümanlara yönelik nefret olaylarının arttığı raporda yer aldı. Müslümanların topluluk olarak şiddetle ilişkilendirilip suçlandığı ifade edildi. Siyasetçilerin Avrupa'nın İslamlaşması gibi kaygıları seçim amaçlı kullandığı, dini semboller taşıyan veya geleneksel kıyafetler giyenlerin terörle ilişkilendirildiği ve bu durumdan en çok okul çağındaki Müslüman kız öğrencilerin mağdur olduğu kaydedildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Almanya'da Avrupa Türk İş İnsanları ve Sanayicileri Derneği'nde bir konuşma yaptı. Düsseldorf'ta yapılan toplantıda İmamoğlu'na mültecilere ilişkin görüşleri soruldu. Avrupa'ya ve Türkiye'deki hükümete eleştiriler yönelten İmamoğlu, İstanbul'da 2,5 milyona yakın mülteci olduğunu söyledi ve Türkiye'yi mülteci pazarlığı yapılan ülke haline getirdiniz dedi.
Türkiye bu konuda duvar olsun, oradan geçmesin de ne olursa olsun. Bir insani değil, yani o mülteciler adına. İki, Türkiye böyle bir ülke değil. Ne yazık ki Türkiye ile şu kadar para verelim ve mültecileri orada tutun, pazarlığı yapılan ülke haline getirdiniz. Ve bu konuya Türkiye Cumhuriyeti Devleti hükümeti kötü sınav vermiştir. Kötü sınav vermiştir. Bakınız bu olmaz. 2,5 milyona yakın mülteci var İstanbul'da. 2,5 milyon bir anda. Bir anda. Yani 10 senelik faturadan bahsediyoruz. 10 sene. 2,5 milyon ne demek biliyor musunuz? İstanbul 16 milyon resmi nüfusun neredeyse %17'si, 18'i demek. Böyle bir artış olamaz. Doğru değil. Mülteciye de haksızlık, İstanbul'ya da haksızlık.
Almanya'da mültecilerin ard arda karıştığı bıçaklı saldırıların ardından İçişleri Bakanları Konferansı göç ve sığınma politikasını tartışıyor ve dün başlayan toplantıda ciddi suçluların Suriye ve Afganistan'a sınır dışı edilebilmesi yönündeki tartışmalı talep ele alındı. Bazı eyaletler bu adıma hazır olduklarını belirtirken bazıları tereddütlü. Başbakan Olaf Scholz de pek çok siyasetçiyle birlikte Almanya'nın güvenlik çıkarları failin korunma konusundaki çıkarlarından daha ağır basmalıdır diyor. Federal İçişleri Bakanı Afganistan'da iktidardaki Taliban ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad hükümetiyle ilişkileri sürdürmeden bunun gerçekleştirilebileceği konusunda çalışmalar yapıyor. Ve dün başlayan toplantıda da eyaletlerin İçişleri Bakanlarına bu konuda bilgi verildi. Güvensiz sayılan ülkelerden gelip suça karışan mültecilerin ülkelerine geri gönderilmesi için gizli görüşmeler yapıldığı belirtiliyor. En baskın düşünce mültecileri ülkelerine komşu olan ülkelere gönderme ve oradan da kendi ülkelerine göçmelerini sağlama. Bakanlar arasında geri göndermeleri destekleyenlerin yanı sıra karşı çıkanlar da var. Bunun yasak olduğunu söyleyip anayasal pusulamızı kaybetmeyelim diyenler de var. Avrupa'nın kalbi Brüksel, Eylül ayında yapılması planlanan İsrail-Belçika UEFA Uluslar Ligi maçına ev sahipliği yapmayı reddetti. İsrail'e yönelik eleştirileri ve protestoları devam ediyor oradaki halkın da. Belçika'nın başkenti Brüksel'in belediye yönetiminden Eylül ayında yapılması planlanan Belçika-İsrail futbol maçı hakkında açıklama geldi. Yapılan açıklamada söz konusu UEFA maçına ev sahipliği yapılmasının emniyetsizlik ve olası protestolar sebebiyle imkansız olacağı belirtildi ve dikkatli ve derinlemesine bir analizin ardından Böyle bir maçın başkentimizde yapılacağını duyurmanın şüphesiz ki geniş çaplı gösterilere ve karşı gösterilere yol açacağına, bunun taraftarların, Brüksel'de yaşayanların ve polis güçlerimizin güvenliğini tehlikeye atacağına karar verdik denildi. Dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi Belçika'da da Filistin'e destek eylemleri düzenleniyor. Öğrenciler üniversitelerde oturma eylemleri yapıyor. Evet, bu haberle birlikte Avrupa'nın haberlerinin de gündeminin de sonuna geldik. Yarın 20.30 olduğunda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri.